Arda parkta sabah koşusu yapıyordu. Ne kadar güzel bir gün, dedi. Kuşlar ötüşüyor, rüzgar usulca esiyor ve ağaç dalları hışırdıyordu. Derken derinlerden gelen bir ses duydu. Ha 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 hapşu! Arda önce olduğu yerde kala kaldı. Kim bu kadar yüksek sesle hapşurabilirdi ki? Merakla koşarak eve gitti. Tam olanları annesine anlatacaktı ki annesinin dikkatli televizyon izlediğini fark etti. Kendisi de ekrana bakınca neler olduğunu anladı. Televizyondaki sunucunun dedikleri Arda'yı şok etti. Evet sayın seyirciler, az önce dünya hapşurdu. Yanlış duymadınız, dünya hapşurdu. Arda duyduklarına inanamadı ve emin olmak için hızla astronot kıyafetini giyinip uzay gemisine bindi. Anlaşılan dünyanın Arda'nın yardımına ihtiyacı vardı. Uzaya çıkar çıkmaz gördüğü manzara karşısında üzülmekten kendini alamadı. Dünya hastaydı. Neyin var dünya? Diye sordu Arda. Dünya burnunu çekti. Ciddi bir şey değil. Biraz soğuk almışım. O kadar. Geçmiş olsun, dedi Arda. Peki senin için yapabileceğim bir şey var mı? Dünya düşündü taşındı. Aslında var, dedi. Bir gün yatıp dinlensem bir şeyciğim kalmaz, dedi dünya. Ama ama ben durursam üzerimdeki tüm canlılar zarar görür. Evet, dönmen gerek, diye cevapladı Arda. Çünkü dünya dönmezse gece ve gündüz olmazdı. Sonra mevsimler olmazdı, rüzgarlar oluşmazdı, gölgeler hep aynı boyda kalırdı. Sözün özü dünya dönmeliydi. Ee, peki, peki ben senin için ne yapabilirim? Dedi Arda. Dünya biraz çekinerek cevapladı. Benim yerime bir günlük dünya sen olur musun? Arda nasıl dünya olunur bilmiyordu ama biricik gezegenine yardımcı olabilmek için her şeyi yapardı. Arda çekirdeğe, yani dünyanın merkezine indi ve burayı son derece sıcak buldu. Her yer alev alevdi ama yine de tüm alevler arasında kontrol odasını görebiliyordu. Arda kontrol odasına girer girmez dünya uyumaya başladı. Dünyanın üzerinde gezinen insanlar Arda'nın vücudunda minicik gıdıklanmalar yaratıyordu. Sonra dünyanın güneş etrafında dönmesi için ayağıyla gaz pedalına benzer bir gaza bastı. Fazla hızlı ya da fazla yavaş gitmemek için sürekli önündeki göstergeleri takip ediyordu. Neyse ki dönme işini hemen çözmüştü.
Arada bir Ay'la sohbet ediyordu. Çünkü Ay durmadan dünyanın etrafında dönüyordu ve biraz gevezeydi. Neyse ki Arda bilmediği bir şey olduğunda Ay'a sorabiliyordu. Ee, şey, mevsimler nasıl oluşur? Ee, denizler yeterince sıcak mı? Ee, güneşe fazla yaklaşmıyoruz değil mi? İnsanlar dünyaya iyi davranıyor mu? Dünya sonunda uyandığında kendini daha iyi hissediyordu. Arda'ya bu büyük yardımı için teşekkür etti. Arda dünya olmaktan o kadar yorulmuştu ki hemen odasına gidip yatağına girdi. Neyse ki onun için tüm bu işleri yapan bir dünya vardı. Mışıl mışıl uykuya daldı.